Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi arkadaşlar dün kardeşimin doğum günüydü. Ben video çok az atabildim. Çünkü kardeşimin doğum gününde hesabını yapamayacağım. Hediye kardeşime çok güzel bir hediyeler yaptım bu haritanın, tam bu haritada. Bir dakika yüzümü falan yıkayayım şu anda sabah. Hadi bir yüzümüzü yıkayalım. Şimdi gidelim. Bunda kardeşim falan yok çünkü hediye falan görüldü. Bu yüzden arkadaşlar sessiz konuşuyorum, odaya gelmesin video çektiğimi görüp. İşte arkadaşlar buradan göstereceğim. Çok büyük bir şey yaptık. Yaptık diyorum sizce kimin ne yeğenlerimi topladım yaptık. Şöyle böyle bir sahne yaptım. Şöyle bu ikisini, bunu ben yaptım. Bunu yalnız başına böyle zıplayamayacağımı biliyorum oraya. Yalnız başına bunu ben yaptım. Bunu yeğenlerimin ikisi birlikte yaptı. Bunlar da adamları ise bilmiyorum kim uydurdu. Şu mumları ben yaptım. Yani daha doğrusu 5 yeğen olarak bunu pastanı birlikte, büyük pastanı birlikte yaptık. Çok güzel olacak bence. Şunu falan üzerine çıkıp diyeceksin arkadaşlar, tabii ki de bu yeğenlerimin hediyeleri oldu. Ben yardım etsem de onların hediyeleri oldu. Ben ona büyük, dünyanın en büyük bir laptopunu yapmaya çalışacağım. Yapmaya başlayacağım. En sevdiğim renk mavi yapmaya çalışacağım. Elmastan yapacağım. Nereden yapsam ki ya, büyük bir şey istiyordu benden. O bana küçük laptop istiyordu ama ben büyüğünü aldım. Şöyle yapacağım. Oh! Saygılar sevgiler kardeşim, saygılar sevgiler. Hadi gidelim, bayağı yapıp gelelim. Arkadaşlar yaptım. Yaptım arkadaşlar, bakın. Şöyle bayağı büyük oldu. Bakın. Üzerinde şöyle gezeyim, gezeyim, gezeyim. Bakın. Şurada böyle bir mouse yaptım böyle buradan çıt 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 çıt. Buradan da şöyle güzel bir böyle alan yaptım. Bence doğum günü için güzel. Şimdi baştan anlatıyorum. Kardeşimin animasyonunu çekeceğiz tabii ki de, size göstereceğiz onu. Bakın böyle güzel bir hediye paketi. Güzel bir ev. Bu evi ona vereceğim tabii ki ama ikimiz de yaşayacağız. Onun evi olacak. Bu ev. Bu pasta. Bu sahne. Bu insanlar hepsi onun için toplanacak. Güzel bir parti, şarkı falan, bu pastalar. Hala Zoopark gezintisi de alacağım biletini ona. Böyle Creeper kardeşimin yerine oynamaya başlamış. Görür müsün? Ağzına.
Bakın arkadaşlar, güzel bir böyle kompüter. Bence arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı.
Ne oluyor?
Video çekiyorum.
Gösteriyor mu?
Evet.
Bakayım.
Haritadan yeni çıktım bak. Şimdi başlattım. Bak burada oynuyor.
Bakayım. Ne
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, kanalımıza bye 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 bye.